Değerli katılımcılar, herkese merhaba. Ben Kübra Farcad, 21 yaşında bir üniversite öğrencisiyim. Afganistan'daki gerici rejimden kurtulmak için Türkiye'ye gelen bir babanın kızı olarak laikliğin parçalanmasının bir toplumun parçalanması anlamına geldiğini yaşayarak öğrenenlerdenim. Bu ilk olacak benim için, çok heyecanlıyım şimdiden, kusura bakmayın. Laikliğin gençlerin, kadınların, emekçi sınıfların özgürlük ve eşitlik mücadelesinde bir kilit unsuru olduğunu da bizzat yaşayarak öğrendim. Türkiye'de son 22 yılda AKP tarafından yürütülen politikaların Cumhuriyet'in ilerici kazanımlarını ayaklar altına alan sürecin ürünü olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün tarikat ve cemaatleriyle, siyasi parti, dernek ve kadrolarıyla her alanda örgütlenerek yaşamın her alanını tahakküm altına almaktadırlar. Lise koridorlarında şeriat sloganları atılmakta, şeriata karşı çıkanlar ise gözaltına alınmaktadır. Üniversitelerimizde tarikatlarla protokol yapılmakta, bilimsel temeller adeta harabeye çevrilmektedir. ÇEDES projesi kapsamında okullarımıza giren din görevlileri ise eğitim ortamının laik yapısının son kırıntılarını da ortadan kaldırmış durumda. Kadınların iş gücüne katılımını sermayenin ihtiyaçlarına göre belirleyen bu düzende artık kadınlara yaşam hakkı dahi tanınmamaktadır. İktidarın kadın erkek eşitliği fıtrata terstir fetvaları, kadın cinayetleri ve şiddeti meşrulaştırmıştır. Laikliğin silinmesi yeni Türkiye'nin temelini atmada önemli bir rol oynadı. Bu düzen gençleri, kadınları, emekçileri ve toplumu itaat eder bir hale getirdi. Dinin sermaye sınıfı tarafından denetim aracı olarak kullanılması toplumun özgürlüğünden, adaletsizlikten ve sömürüden kurtuluşun önüne bir engel oldu. Laiklik ise bu sisteme sömürü düzenine karşı vazgeçilmez bir kalkan halini aldı. Tüm bu sebeplerle toplumsal yaşamı bir bütün olarak laiklik temelinde örgütleyerek hayata geçirmeliyiz. Aydınlık yarınların temelini atacak irade tam da burada yatmaktadır. Laiklik özgürlüğün ta kendisidir. Laiklik yurttaşlığımızın teminatıdır. Bu nedenle diyoruz ki laiklik özgürlüktür, laiklik yurttaşlıktır.
Laiklik, kapitalizm ve gericilikle mücadele içeren kaçınılmaz bir adımdır. Laikliği savunmak, insanlığın aydınlık geleceğine açılan kapının anahtarıdır. Biz gençler kararlıyız. Laiklikten vazgeçmiyoruz. Biz okumuş insan emekçi halkına karşı sorumludur bilinciyle mücadelemizi her alanda sürdürüyoruz, sürdürmeye devam edeceğiz. Laiklikten bir adım daha geri atmıyoruz. Aydın bir gelecek için onu daha da ileriye taşıyacağız ve yarınları aydın kılacağız. Teşekkür ederim.